Yaklaşık dört buçuk milyar yaşında olan dünyamız bu zamana gelene kadar birçok doğal afetle karşı karşıya kalmıştır. Ve hepsinden de kendini yenileyerek bir şekilde zaferle çıkmayı başarmıştır. Özellikle insanlığın ortaya çıktıktan sonra elimizdeki verilerle insanlık tarihini ele alacak olursak, atalarımızdan bize kalan bilgiler gösteriyor ki yaşadığımız, nefes aldığımız, hayat bulduğumuz dünyamıza pek de iyi davranmadığımızdır. Özellikle teknoloji ve bilimin gelişmesiyle insanoğlu elindeki gücü kullanarak her şeyi yapabileceği ve dünyayı kontrol altına alabileceği düşüncesine kapıldı. Ama insanoğlunun unuttuğu bir şey vardı. Doğanın her zaman kendi yolunu bulacağıydı. Ya şimdi? Doğa yeniden kendi yolunu mu bulmaya çalışıyor, yoksa insanoğlu doğaya kafa tutup kendi kendini mi yok ediyor? yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde ajanslara bir haber düştü. Çin'in Wuhan kentinde üç hasta pnömoni belirtisiyle hastaneye yatırıldı. Yapılan tetkikler sonucunda hastalarda yarasa SARS-CoV virüsüne yüzde seksen beş oranında benzerlik gösteren yeni bir koronavirüs tespit edildi. Yapılan araştırmalar virüsün damlacık ve yakın temas ile bulaştığı kanısına varıldı. Bunun yeni bir pandemi olabileceği düşüncesi oluştu ve virüsün çıkış yeri olduğu düşünülen Wuhan'daki hayvan pazarı bir Ocak iki bin yirmi yılında kapatıldı. Ancak geç kalınmıştı. Virüs salgına dönüşmeye başlamış ve hızla Çin sınırlarının dışına çıkarak dünyaya yayılmıştı. Sadece Çin değil, tüm dünya devletleri geç kalmıştı. Artık koronavirüs tüm dünyaya yayılmıştı. İlk başlarda çok önemsenmeyen virüs ziyaret ettiği ülkelerde ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi. Artık dünyadaki hiçbir insan güvende değil. Salgın insanoğlunu esir aldı. Artan ölümler paniğe yol açarken virüsün ele geçirdiği insan sayısı akıl almaz hızla artmaya devam ediyor. Peki bu virüs doğanın kanunu olarak kendiliğinden mi ortaya çıktı? Yoksa insanoğlu yeni bir biyolojik silah mı yarattı? Dünyada ortaya çıkan felaketler veya olayların arkasında her zaman bir neden veya suçlu aranmaktadır. Bunun sonucunda da birbirinden farklı onlarca komplo teorisi ortaya atılmaktadır. Televizyonlarda ve sosyal medyada insanlar birbirleriyle yarışırcasına komplo teorilerini ortaya dökmektedir. Örneğin koronavirüs ilk Çin'de görüldüğünde ve işler ciddiye bindiğinde birçok kişi Batı veya Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'in yükselişinin önünü kesmek amacıyla bu virüsü ortaya çıkardığı teorisini ortaya sürmüştür. Ülkenin en ileri gelen komplo teoricileri bile bu konuda ön yargılı davranarak geçmişte ortaya çıkan kuş gribinden örnek vererek bu virüsün kuş gribi gibi batıya gelirken kesilip yok olacağı yönünde teoriler ortaya atmıştır. Ancak ilerleyen süreçte gördük ki dünyanın tamamına virüs yayıldı ve yayılımını sürdürüyor. Ayrıca Çin'in hastalığı kontrol altına aldığı konuşulurken Avrupa devletleri ve A B D salgının en çok etkisi altında olan bölgeler olduğunu görmekteyiz.
A B D ve Avrupa'nın Çin'in önüne engel koyarak gelişmesini engelleme teorisini burada tamamen yok sayabiliriz. Bir diğer teori ise bu virüsü ilaç firmalarının çıkardığı. İlaç firmaları virüsü yarattı, yaydı ve çıkaracakları ilaç ve aşı ile büyük paralar kazanacağı yönünde. Koronavirüsün en çok yaşlıları ve kronik rahatsızlıkları olan kişilere hedef aldığını görmekteyiz. Yaşlılar, kronik ve kanser gibi ciddi hastalıkları olan kişiler sürekli ilaç kullanan kimselerdir. Bu durumda ilaç şirketleri en büyük müşteri kitlesini kaybetmeyi göze alması anlamına gelmektedir. Sürekli ve çeşitli ilaçları satmak dururken neden en büyük müşteri kitlesini kaybetmek istesin ki? Kısacası ilaç firmalarının salgını ortaya çıkardığı teorisini öne sürmek pek de gerçekçi olmayacaktır. Diğer iddialar da Çin'in çıkardığı yönünde şekilleniyor. Bunlardan biri, Çin hastalanıyor, bir krize giriyor ve ticaretini felç ediyor. Çin para birimi devalüe ediliyor. Çin'de bulunan Avrupa ve A B D'deki şirketlerin ticaretinin olmayışı nedeniyle hisseleri değerlerinin yüzde kırkını düşürüyor. Dünyaya yayılan salgın sonrasında Çin, Avrupa ve A B D'deki şirketlerin hisselerinin yüzde otuzunu çok düşük bir fiyata satın alıyor olması göze batıyor. Ancak Çin genel olarak dünya üzerinde değerli gördüğü uygun fiyatlı firmaları zaten sürekli satın aldığını biliyoruz. Yani bu salgına özel bir hamle değil. Çin üzerine yazılan bir diğer komplo teorisi ise Çin'in virüsü özel olarak yarattığı, ancak kontrolden çıktığı yönünde. Geçmişte Çin'de bebek genleriyle oynayan biyofizikçi He Jiankui, iki bin on sekizde dünyaya gelen ikiz kız bebeklerin D N A'larını değiştirdiğini dünyaya duyurmuştu. İkiz bebeklerin genleriyle oynayarak H I V virüsünün hedef aldığı insanlarda viral bağışıklığı zayıflatan C C R beş adlı geni devre dışı bırakarak bu bebekler üzerinde çalışma yapmıştı. iki bin on dokuz yılında Çin'de görülen dava ile biyofizikçi He Jiankui üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Aslında bu teoriye inanılmasının nedeni, salgının ilk kez tespit edildiği Wuhan'da dördüncü biyogüvenlik seviyesine sahip bir laboratuvar bulunması. Wuhan'da dördüncü biyogüvenlik seviyesine sahip olan bu laboratuvarda kovid on dokuzun yaptığı öne sürülen bir bilim insanına A C E iki proteinini hedef alan bir virüsü yaratarak Çinliler üzerinde salgın oluşturulması ve bir sonraki dönemde doğacak olan Çinli bebeklerin H I V virüsü gibi hastalıklara karşı bağışıklığı kazandırmaya çalışması. Ancak virüsün kontrolden çıktığı ve kontrolsüz şekilde dünyaya yayıldığı yönünde. Aslında büyük salgınlarda sürekli komplo teorilerini görmek mümkün. on dördüncü yüzyılda ortaya çıkan kara veba ve bin dokuz yüz on sekizde yayılan İspanyol gribi hakkında da çok sayıda komplo teorisi vardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Libya'daki çocuklara AIDS virüsünün enjekte edildiği söyleniyordu. Ancak tüm araştırmalara rağmen meselenin iç yüzü çözülemedi.
Bu tür teorileri genel olarak büyük güçler olarak kabul edilen A B D ve Çin tarafından atıldığını görüyoruz. Virüsün yayılımının üçüncü ayında A B D tarafından yapılan açıklamalarda Çin'in bu virüsü yarattığı Başkan Trump tarafından dillendirilirken Çin tarafından da A B D'li askerlerin Wuhan'a gelmesinden sonra başladığı ve A B D askerlerinden bulaştığı yönünde açıklamaları gördük. Çin ve A B D arasındaki karşılıklı suçlamalar devam ederken Wuhan Salgın Hastalıkları Araştırma Enstitüsü'nden Shi Zhengli, doğa insanları medeni olmayan alışkanlıkları için cezalandırıyor dedi. Ne var ki covid on dokuz üzerinde Türkiye'de olmak üzere tüm devletler tarafından incelenmiş ve çıkan rapora göre virüsün tamamen doğal olduğu saptanmıştır. Bu durumda teori sunacak olursak Çin salgını bilerek başlattı ve önlemini önceden aldı. Ancak virüsü doğada buldu ve doğal haliyle yaydığı yönünde bir söylemde bulunabiliriz. Ancak bu da ne kadar doğru olacaktır? Bir devletin ya da bir sermaye grubunun virüsü yaydığını teori olarak sunmak doğru olmayacaktır. Biyolojik silahların kontrolü oldukça güçtür. Ayrıca Çin kendi ekonomisine neden zarar vermek istesin? dört sene içerisinde yer alan gazete ve haber arşivlerine baktığımızda uzmanların buzullarda yatan tehlikeler adı altında birçok uyarısının olduğunu görmekteyiz. İnsanlar küresel ısınmanın sonuçlarını sadece iklim değişikliği ve havanın ısınması olarak algılasa da olacaklar sadece ısınmayla sınırlı değil. Virüsler, bakteriler soğuk ortamda çok uzun süre konakçı olmadan uyku moduna geçebilmektedir. Sibirya bölgesinde yapılan araştırma, binlerce yıldır buz içerisinde kalan bir solucanın buzlarını erittikten sonra yeniden hareket ettiğini gören bilim insanları epey şaşırmıştı. Bilim insanlarına göre buzulların altında binlerce, hatta milyonlarca yıl öncesine ait virüs, bakteri ve hatta mantar sporları yer almakta ve insan bünyesi bu mikroorganizmaları tanımamakta. Bu salgının ne ilk ne de son olacağını bu durumda söylesek yanlış olmaz. Buzulların erimesi her geçen gün hızlanıyor. Bu mikroorganizmalar da yavaş yavaş açığa çıkıyor. Bu bölgelerde yaşayan göçmen kuşlar, balıklar veya diğer hayvanlar vasıtasıyla bu virüslerin şehirlere gelmesi an meselesi diyebiliriz. covid on dokuzun da buzullardan gelip gelmediğini nereden bilebiliriz? Ayrıca küresel ısınmanın mikroorganizmaların üzerinde yarattığı etkiler artık tartışılmaz bir gerçek. İnsanoğlu bir an önce tehlikenin farkına varmalı ve küresel ısınmanın önüne geçmek için hızlı bir şekilde yarattığı tahribatı onarmalı. Doğa ile uyumlu bir yaşam tarzına bürünmelidir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olmanızı rica ediyoruz. Hazırlanmasını istediğiniz konular varsa yorum kısmına yazarak bize iletebilirsiniz. Hoşça ve mutlu kalın.